Dostlar tekrardan merhabalar. <clears throat> Jantı soran arkadaşlarım var. Ee, grafiğini istiyorlar. Şimdi jant için ne demiştik arkadaşlar? Anlık fiyatı yüz doksan sekiz T L. yüz doksan sekiz T L ile haftayı kapattı. E, desteği yüz yetmiş T L'ye kadar düşme ihtimali var dedik. Burada yüz yetmiş T L'de önlem al stop loss'la. E, direnci kırarsa yüz yirmi beş T L'ye gidecek bir hedefi var demiştik arkadaşlar. Şimdi bunları bir sağlamasını yapalım. Yani kafamızdan mı uyduruyoruz yoksa e, gerçekten böyle bir şey var mı? Bugüne kadar jant ve e, Marshall'la ilgili ne söylediysek tuttu arkadaşlar. Yani tam nokta atışı yaptık. Bu saatten sonra da hemen hemen öyle olur. Tabii ki yüz yetmiş T L'nin altına inerse büyük bir tehlike olur. Yani yaklaşık yüzde otuz beş bir düşme oranıyla yüz otuz T L'yi falan bulma ihtimali de var. E tabii ki düzeltme yapacaktır. Yani biraz e, zor da olsa yani bu ihtimaller de vardır tabii. yüz yetmiş T L'nin altına gelirse tekrar bakacağız. E, yalnız bu vermiş olduğum rakamlar önemli. Yani bu rakamlar bu hisse için önemli. Şimdi sağlamasını e, yapalım dedik. Zaten burada çizmiştim. E, evet. Şimdi aşağı doğru yaklaşık yüzde e, yüzde on yedi mi demiştik? Şuradan düşerse yüzde on beş, yani işte yüzde on beş nereye? yüz yetmiş T L'ye takabül ediyor. Yani düşerse şuradaki dirence destek desteğe takılabilir. yüz yetmiş T L'ye kadar burada inmesi normaldir, olağandır yani. Yalnız e, tehlike nereden başlıyor? yüz yetmiş T L'nin altına inerse, yüz yetmiş T L'nin altına inerse e, şuraya kadar, yani burada da yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş ne kadar? E, yüz yirmi yedi T L'ye tekabül ediyor. Yani yüz yirmi yedi ile yüz otuz T L arası düşme ihtimali var. Ee, umut ediyoruz ki buraya kadar düşmez. Yani burada bir destek direnci var. Buraya çarpacak. Yani şuraya çarpar. Anladınız mı? Ondan sonra buradan yukarı doğru gelir. Ee, burası da e, iki yüz, e, iki yüz yirmi, otuz, iki yüz otuz, iki yüz otuz T L, iki yüz yirmi T L dedik ama iki yüz yirmi beş sanırım demiştik. Yani iki yüz yirmi beş olma ihtimali de yüksek.
E, evet iki yüz yirmi beş T L. E, bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki iki yüz yirmi beşi açtıktan sonra da e, gitmek istediği hedefler var. E, gitmek istediği hedefleri var. E, üç yüz T L'ye gitme olasılığı da yüksektir. Yani biz dediğimiz rakamlara gelsin arkadaşlar. Yavaş yavaş adım adım. Ondan sonra tekrar hissemizi gözden geçireceğiz. Yalnız yüz yetmiş T L'ye önlem almanız gerekiyor. yüz yetmiş T L'nin altına inerse e, ne demiştik? Yaklaşık e, yüz otuz T L'ye gelebilir. yüz otuz yüz otuz beş T L'ye gelebilir. Ya biraz sıkıntılı bir e, durum oluşur o zaman ama çok böyle ihtimal vermiyorum. Yani o kadar e, düşer mi bilmiyorum ama her türlü önlemi almak gerekiyor. Öncelikle e, yüz, yüz yetmiş T L'ye kadar e, önlemimizi almamız gerekiyor. Ondan sonrası da e, jant için güzel günler olacaktır. Hedefi var arkadaşlar. Bir kere potansiyeli yüksek bir hisse. Yani yüz yirmi beş T L'yi rahat bir şekilde bulacağını öngördüğüm bir hisse. yüz yirmi beşi geçtikten sonra artık burada e, zaten dirençleri var yani. E, yüz otuza gelmediği sürece bir sıkıntı yok şu an. E, jant için bunları söyleyebiliriz şu an. E, yani önleminizi aşağıda alırsınız. Şuralarda alırsınız. Buranın altına gelirse şurada önleminizi alırsınız. E, yüz otuzlarda önleminizi alırsınız. Ondan sonra zaten bu hisse yapacağı tek bir şey var. Yukarı doğru gidecektir arkadaşlar. E, tabii ne diyoruz? Sabır kazancı getirir. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız borsada sabırlı olmanız gerekiyor. Panik yapmamanız gerekiyor. E, bugüne kadar jantla ilgili birçok şey söyledik. Neredeyse hepsi birer birer tuttu arkadaşlar. E, bu şekilde değerli dostlar, güzel insanlar.